Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi bilgisayardan oynayacağız. Evet arkadaşlar, girdik. Giriyoruz şu an. Oğlum ben bunu niye söyleyeyim ya, neyse. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben bayağı geliştim. Yani o kadar geliştim ki oyunun yarısındayım. Oyunun yarısında mıyım bilmiyorum tam. Ama bayağı geliştim gene. Açılıyor şu an. Arkadaşlar bir de arkadaşlar bu hileli olduğu için her şeyi bedava alabiliyoruz. Yani internet şeyleri bedavaya alabiliyoruz. Claim 2. Hiç reklam izlememize gerek yok. Televizyona girelim. Oğlum bu televizyona lan televizyon. Arkadaşlar burada bana bir şey olmuş he. Oğlum bak ben buna bir tane vurunca neredeyse bayağı gidiyordu. Şimdi bayağı gitmiş bu. 1 nokta milyar falan gücüm var. Şimdi şunlara bunu al. Bunu da al. Tam tamına 410 bayağı param var işte. Neyse. Şuradan bedava elmasımızı alalım ve 100 elmasımız olması lazım lan. Ha, şuna fere var, hemen açalım. Şimdi hemen çantamıza girelim. Size şeylerimi göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada şeyler var böyle. Ben bunu kullanmam gerekmiyor mu? Kostüme. Epupit. Ben bunu niye kullanmıyorum ben bunu? He. Kullanıyormuşum neyse. Arkadaşlar burada A. Bunda 5 tane var. Oha yani 5 tane nasıl oluyor ben de biliyorum neyse. Arkadaşlar bir de bunlar var. Şöyle göstereyim. Böyle bunları da göstereyim. Bunlar ne? Bunlar böyle basıyorum da ama galiba %50 gelişiyor. Güzel. Ana bunlar %50 şansımız var arkadaşlar. %50 şansım. Oha. Oğlum bayağı güç verdi lan. Oğlum ben bunu niye bu kadar geç kırıyorum ya? Şimdi birazcık şunlardan kasılalım direkt. Dur şunu. Boş ver şunu direkt böyle yapalım. Sesini açacağım arkadaşlar. Böyle.
40 yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an şimdi arkadaşlar birazcık bunu biraz zor kırdığımız için şimdi birazcık kolaylaştı sanki. 184 elma. Oğlum nerede? Neyse. Geri geri geri. Claim ki uy oy oy 600 elma. 500 elmasım var. Oğlum biz T'lere geçtik. Bunlar daha T'ye geçmedi. Bunları bir T yapalım. Yine bir T yapalım. Tamam. 5 3 milyon olmuş. Ve 1000 şansı çıkarttık bunu. 1000. 1K oldu. 1K olsun mu? Yok yok ya da. Direkt şöyle geliştirek. Şöyle geliştir, geliştir, geliştir abi, geliştir abi, geliştir abi. Hepsini 1T yapacağız. Birazcık fazla. Direkt 1T, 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 1T. Ne kadar zor oluyor ya. Bak bu da oldu. Bu da 1T. Evet arkadaşlar. Oğlum biz nasıl yoruluyoruz ya? O kadar şeyimiz var. <coughs> Ne yapayım ki? Yoruldu bizim karakter. Oğlum bunları 1T yaptık, daha nasıl yapak ya? Daha ne yapak anasını satayım? Daha ne yapalım ki yani? 2T, bunları 2T yapalım. Aha. Yanlışlıkla bayağı çok yaptım. Enerjim daha hızlı dolması lazım. Bunu şuraya kadar geldi. Aha. Yorulduk. Kardeşim bir dur, kardeşim dur bir dur. Dur bir dur. Dur bir. Dur bir. Dur bir. Şimdi bizim 500 elmasımız varsa 2 dakikası var hala. Arkadaşlar aha. Koş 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 şunu ver. Çıkacak bir bok çıkmadı ya. Hiçbir bok çıkmıyor lan. Oğlum keşke şundan 5 tane olsa ya. <coughs> Bir tane ekleyelim. Hepsinden bir tane kaldı. Buna bir tane verirsek gidecek galiba. İki tane oldu bundan. Neyse bundan geri yaparız ya. Hepsinden B'den bir tane çıkarsa olur. Abi sen niye yoruluyorsun abi? 10 elmas. Güzel. Ya bunlar bitsin artık ya. Elmasını istiyorum ya. Elmasını. 55 tane açabiliyoruz. Oy. 55 tane açabiliyoruz 500'e. E o zaman ne duruyoruz? Hadi bakalım açalım. Bak bunları açtık. Ya keşke diğerinden açsaydım. Keşke diğerinden açsaydım. Oha oyun dondu. Hadi oğlum. O verdi. C verdi. B verdi. İki tane A verdi. Başka bir bok vermedi. Ay ananı sikeyim ya. Güzel çıksa keşke. A'dan iki tane verdi sadece. 3. 4. Bunda bir tane daha verebiliriz şu an. 5 kaldı. Bunu da buna verdik. Evet. Burayı açtık. Şu an bundayız. Kostüme, kostüme, kostüme. Hepsi bitti, hepsi bitiyor. Duralım sonra açarız. Sonra şöyle pat çarptırdık. Gitti. 180 elmasımız var. 3 aldık. 3. Oha. Bir daha 3 aldık. Ah be. Bir 3 daha lan. Allah rızası için şuradan bir 3 kardeşim. Bir tane 3'lük. Oha. Yeni seviye geçiyor muyuz? Yeni seviye geçiyor muyuz lan? Yeni seviyeye geçmek üzereyiz. İki seviye olacağız. Ya 3 elmas veriyor. Çok güzel. Çok güzel bir haber. Bundan daha güzel haber olabilir.
<coughs> Pat. Hadi oğlum iki seviye lan. Seviye atlasa var ya çok güzel olacak. Seviye atladı. Ama bir bok vermedi. Seviye atlayınca bir şey veriyor sanıyordum ya. Bir bok vermedi gene. Hani hepsi açık mı bunların? Hayır, sadece bir tane kapalı. Bir tane kapalı. Onu da reklamlarla açalım direkt. Allah kahretsin, reklamlar yok. 4 elmasımız var. Bunu 10 tane kırarız bence ya. Kırarız, kırarız. Pat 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 lan kırılsana. Oğlum hadi hadi yok edeceğiz, hadi hadi oğlum. Oğlum çok zor yok edeceğiz ya. Bu nasıl televizyon amına koyayım. Obsidyenle mi yapılmış? Minecraft'ta obsidyenlerin en sağlamında. Bu Netherite'den mi yapılmış? Bu ne? Hangi bloktan yapıldı ya? Nasıl bir şey ya kardeşim bu ya? Kupayı kırdık, altını kırdık. Televizyonu kıramıyoruz oha. Demiri bile kırmıştık az önce ya. Hayır. Hayır, 5 tane kırdık. 5 tane söylüyor bu. 1 T mi fo. Şöyle geçelim direkt. Gitar var. Dur şundan bir 10 tane kırmam lazım. 10 tane kırmak istiyorum ya. Oğlum 38 saniye ne amına koyayım. 30 tane kırabiliyormuşuz. Ver kardeşim 50 elması. Oğlum burada şey vardı doğru. Evet. Buraya kadar geldik. Şuraya geçelim. 1 T lira veriyormuş. Oğlum her kırdığımızda 1 T mi oluyor şimdi? Ya güzel. Daha bir şey var mı? Şimdi unuttuğumuz yokmuş. Şimdi arkadaşlar ben 5 dakika şöyle şey yapıp geleceğiz. Dur şunu açalım direkt. Bu çıktı. Arkadaşlar bekleyin 5 dakika. Evet arkadaşlar hiçbir bok kasılamadık. Burada 100 tane kırdık herhalde, bilmiyorum. Hala kısılamadık ya. Kısılamadık. Kısılamadık. Kısılamadık.
Dur oğlum, şunu bir 2T yapsak ne olur? 2T, 2 TL. Yoruluyor bizim yavşak orospu çocuğu. Burada her bir tanesi küçük arası olacak. 50, 100 elmas mı verdi? Kaç elmas var? 50 vermiş ya. Ay orospu çocuğu. Herkesten bir tane ama böyle B çıktı, çok güzel. Uy! Çok iyi. Perfume Max, Perfume Max. Nedir? Nedir? Oğlum. İngilizce konuştum. Hadi oğlum bir şey ver. A verdi, A verdi, A verdi, A verdi, A verdi gene. Nasıl siktiğimin ağası. Amına kodumun ağası. Neyse. Ananı avradını. B verdik, B verdi ama boklu verdi. Pat, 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 pat. Ne? 40 ne? Ver, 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 ver. Hocam ver amına. Ver. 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 3 oldu. 3000 mi? Yuh. Acaba bunu yere takarsak ne olur ya? Arkadaşlar burada harita nasıl böyle olduğunu söyle. Öyle sözü vallahi ben de bilmiyorum. Mob değiştirme şeyinin yeri neredeydi ya? Abi Türkçe yok mu ya? Türkçe yok mu ya? Türkçe hizmet mi var amına koyayım burada? English is Spanish. Bunların hepsinden bende var şu an. Hepsi var bende. Hepsi, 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 hepsi. Gördüğünüz gibi hepsi var. Evet arkadaşlar, 35 elmasım var. 35, 35, 35, 35, 35, 35. Evet arkadaşlar, siz burada bekleyin, ben geliyorum.
Selamünaleyküm, ben geldim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oğlum mouse'un yeri mi değil? Lan mouse'un yeri mi değişmiş lan? Lan? Oğlum mouse burada değil miydi? Neyse buradaydı. Evet arkadaşlar. Evet, şöyle kıralım. Evet. Mouse en son burada mıydı lan? Ben öyle hatırlıyorum. Neyse, ben yanlış görmüşüm. Evet. Evet. Bayağı kasılmışız. Birazcık kasılmışız yani. Oy, çok iyi baba. Çok iyisin baba. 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 Çok iyisin kardeş. Şunu açalım. Aa, şu an A, I, A, I, A, I'deyiz arkadaşlar. A, I. Çık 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 rengini kodakaya. Bir hit. Yeni şarkı oluşturdum. Zor zor şaka şaka.
Evet arkadaşlar, şimdi Ananı sikeyim. Evet arkadaşlar, ben buradayım. Bakın buradan 1, 2, 3, dörtlü atıyor. Çünkü bunu sayesinde. Buraya tıklayalım. Bak, bak. Tıklayalım direkt. Direkt şunu şöyle. Pat. Tıkladık direkt. Evet arkadaşlar. Yorulma eşek sıpası. 6 saat saatinde telefonla oynuyorsun sen. O benim. Ananı sikeyim ya. Şimdi bu 2 levelken bu niye 1 level oluyor ya? Bunun 2 level, bunun 1 level olma... Pardon. Neyse. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum, ananı sikeyim. Ananı sikeyim abicim. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Bak şimdi bundan 100 tane olması lazım. Bundan 1000 tane olması lazım. Öyle olacak. Arkadaşlar, eğer telefondan video gelmesini istiyorsanız bu videoya 3 beğeni gelsin. Böyle 26 T, 26 T, 26 T. Pat, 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 pat. Şöyle pat, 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 pat. Bu video editsiz olacak. Editli olmayacak. Kaplumbağa. Neyse. Arkadaşlar artık yorumlarınıza kalp atmayacağım. Yani ilk yazana kalp atarım belki. Belki. Update son, update son. Arkadaşlar, burada bizim çocuk 43 yaşında oldu. Bu kadar bilirsiniz. Şimdi size bunu göstereceğim. Bir yıl önce bunu yapmıştık. Bir yıllık fotoğraf bu. Bunu buraya asıyorum. Şimdi arkadaşlar, Şimdi arkadaşlar buna iyice bakın. Şimdi buradan bir tane daha kart alıyorum. Şimdi arkadaşlar gösteriyorum. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bir tane daha alalım. Kulaklık alıyorum. Uy, ne kadar güzel bir kulaklık. Yeni kulaklık bu arada. Şimdi arkadaşlar bu kartı, yani bu kartı hangisine saklıyorum sizce? Hangisine saklıyorum? Şunu göstereyim. Hangisine saklıyorum sizce? Bunu bilene kalp atacağım. Arkadaşlar kalp atacağım. Herkes yazsın bunu, ananı satayım. Aa, neyse. Arkadaşlar bugün videomuz 2 saniyelik, yani 20 dakikalık. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.